Yelatan. Alabalıklar tutardık özünde, soğuk suların akar gözümde, tuzlu mentel yerdim közünde, hasretin sızlar içimde Yelatan. Karlar yağar kışın dağlarına, yazın üzüm verir bağlarına, Orbuk'taki peynirine, yağlarına, hasretin sızlar içimde Yelatan. Geceleri yakar soğuk ile ayazı, çiçekler içinde kokar baharı yazı, özlemleri yüreğime yaptım kazı, hasretin sızlar içimde Yelatan. Aklıma gelince tutar bir üşüme, köyüm girer hayalime, düşüme. Selamlar olsun dostuma, eşime, hasretin sızlar içimde Yelatan. Cevizli mahallesi derenin içi, Mazmılı'da otlar koyun ile keçi. Azizim gurbet elde tuttu göçü, hasretin sızlar içimde Yelatan. Aşık Aziz Akgül.